Yıldırım Çok kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte demir fabrikası yapacağız. Ana ben buraya cici koymuşum, neyse. Demir fabrikası için ihtiyacımız olanları alalım. Demir blok. Öncelikle en önce zaten demir blok geliyor. Her tarafım kaşınıyor. Şimdi de devam edelim. Şunu al. Huni al, huni. Sandıkta var. Kızıltaş tozu. Yenileyici, yenileyici. Bir tane daha kızıltaş yenileyici. Bir tane de normal yenileyici. Hazırsak başlayalım. Oh. Evet arkadaşlar, yaptık. Bu arada buradaki civcivler büyümüş. Neyse. Bize bundan da lazım. Daha sonra yapacağız. Abi bize sandık zaten var. Buradan lazım. Evet, buradan. Bu arada civcivler büyümüş ve benim yine kardeşim konuşuyor. Hatta konuşma. Sus. Arkadaşlar bu ev benim videoyu bölmeye çalışıyor. Dün de babam videoyu rezil etti. Değil mi Yıldız? Değil mi?
Evet.
Sanki bizim
Onu yayınlamadık rezil olduğumuz için.
Rezil olmadık. Bizimle izin ver. Bizimle videoda dalga geçti.
Hı hı.
İşte o yüzden o Red Ball videosunu yayınlamadık. O günden beri ben Red Ball videosu yapmak istemiyorum.
Niye?
Duymadım sen Yıldız.
Duydum da dikkate almadım.
Arkadaşlar bu Yıldız da çok dikkatsiz.
Hı. Bitti. Şimdi fabrika yapalım. Bu arada ya görüşürüz.
Bye bye.
Kapıyı kapatmadın yalnız. Yıldız kapıyı kapatmadın. Kapat kapıyı. Çok kapatmadın.
Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar şimdi biz bunları demire dönüştüreceğiz. Demire dönüştüreceğiz. Bayağı bir yerimiz var. Üf. Ben bu kadar demirle neden ama neden? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamam, şurayı da koyalım. Tamam. Fabrikamız artık çalışabilir. Bu arada bunlar yine gidiyor. Bu arkadaşlar ben burada elmas blok alıyorum. Burada açık yaşamak yerine ölsünler daha iyi. Hiçbir şey yiyecek bulamadan ölmesinler. Ölmedi, öyle açık koymasınlar. Böldürerek tatlı tatlı ölmeleri daha iyi. Ay, elmas blok almışız. Bitiyor.
Bitti. Şuradan merdiveni uzatalım. Arkadaşlar emeğimizin karşılığını verin. Ben bir video yapabilmek için 8 saat izin istiyorum. Ben ciddiyim. Yalan falan yok. Evet. Bitti. Şimdi demir fabrikasını bir test edelim. Bir test edelim. Şimdi bir fabrikayı test edelim. Evet. Çalışıyor. Ben şu iskelet sesinden bıktım ya. İskeletten bıktım da bıktım, bıktım da bıktım. Ve yine videoyu gece bitireceğiz. Arkadaşlar hep bize piyango vuruyor. Hep geceliğin bitiriyoruz. Ana hepsi deri var, doğru. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla isterseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Nerede şu tuş, nerede tuş, nerede tuş? Bekleyin. Elim boş bitireceğim. Bayağı bir aşağıdaymış. Evet, videonun daha sonuna geldik. Daha fazla isterseniz video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Köyümüzü genişletip şehir haline getirmek istiyoruz. İnşallah yapabiliriz. Bu arada bir tane daha köy haritası buldum. Ona da en kısa zamanda video gelecek. Tabii <clears throat> bunun gibi dere tepe değil. Düz bir yer. Ve orada demirci de var. Ama şu kule yok galiba. Ama orada demirci var, hatırlıyorum.
Ve videolar kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer hikaye videosu çekersek orayı da bu komşu köy olarak kullanacağız. Aa, benim uçak orada. Benim uçak orada. Neyse. Modsuz uçak yapımı. Pardon. Tabii bir yükseklikten yapıp bırakmanız lazım. Neyse, videonun da sonuna geldik. Daha fazla isterseniz videoya like, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Demeden önce <coughs> bol bol su için arkadaşlar. Su koronanın gitmesini, korona yakalanmamanıza yardımcı oluyor. Ve çok fazla koşmayın, yoksa yorulursunuz. Korona sizi hemen yakalayabilir. Evde bile korona olabilir yani. Siz de o yüzden önlemlerinizi iyice arttırın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.